Sene olarak mı yazacağız?
Ne yaş olarak yaz ya. Yaş olarak yazabilirsin. Yaş benim yaşım.
Dönem olarak yazalım ya. Yaş ne? Nereden bileceğim?
Dönem nasıl?
Yaşını mı ne?
Ne dönemi?
Nereden hatırlayacağım yaşını?
<laughs>
Mesela dönem olarak çocukken mi, gençken mi, büyükken mi?
Yok.
<laughs>
Bisiklet sürmeyi yaşlıyken öğrendim. Nasıl oldu?
Kim okuyor önce, sen mi?
Dur şimdi dur oğlum, bir giriş yapalım. İnsanları selamlayalım. <laughs> Sevgili takipçilerim merhabalar. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün gördüğünüz üzere ablamla birlikte birbirimizi ne kadar tanıyoruz adlı bir video çekeceğiz. Kendini tanıtır mısın biraz insanlara?
<laughs>
<laughs>
Merhaba, ben Tuğba. Evliyim, iki çocuğum var. Bu da benim kardeşim işte. Video çekeceğiz. Uyduk bakalım nereye gider sonumuz bilmiyoruz.
Biraz heyecanlı, stresli. Evet, ilk soruyla başlayabilirsin ablacığım.
Diyorum. Orduya katılır mıydın? Şimdi cevaplıyoruz soruyu.
Neyi? Sen benimkini, ben seninkini cevaplıyorum, tamam mı?
Hı hı.
Anladın değil mi?
Anladım.
Sen katılır mıydın ki abla ya?
Ben verdim cevabımı.
Kalem yazmıyor. Ben senin bir şeyinden yola çıkarak söylüyorum bunu. Ama yazmıyor abla bile. Bu gözükmez ki kamerada. Başka kalem var mı?
Var. Şu şey
Aynı yerinde mi orada? Buna yazarım ben şuraya.
kalem kutunun içinden al.
Tükenmeyen kalem beni yolda bıraktığı için <laughs> kalem değişikliği yaptım, kurşun kalem. Geldim. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Katılırdı. Bence askerlik için. <laughs>
Bence de katılırdı.
Evet, ikimiz de doğru cevap vermişiz. 1 puan alıyoruz.
İyi, sen çek o zaman. Sıra sende.
Bisiklet sürmeyi ne zaman öğrendin? Ben bilmiyorum, ben kendim ikini. <laughs> Şaka şaka biliyorum canım, o kadar da değil. Ama seninkini bilmiyorum sanki.
Sene olarak mı yazacağız?
Ne yaş olarak yaz ya. Yaş olarak yazabilirsin. Yaş benim yaşım.
Dönem olarak yazalım ya. Yaş ne? Nereden bileceğim?
Dönem nasıl?
Yaşını mı ne?
Ne dönemi?
Nereden hatırlayacağım yaşını?
<laughs>
Mesela dönem olarak çocukken mi, gençken mi, büyükken mi?
Yok.
<laughs>
Bisiklet sürmeyi yaşlıyken öğrendim. Nasıl oldu?
Niye şu an bilmeyenler de var. Tamam hadi ya, ortalama bir yaş.
Ya tabii canım. Ha, ortalama bir yaş söyle canım. Ben sana net bir şey yap demiyorum ki. Şu an baskın geliyor.
Tamam.
<laughs> Yazayım yeter ya. Neyse arkadaşlar şöyle. Emir ulan! <laughs> Baskın yedik şu an. Ben 10 yaşında diyorum.
Ben 8 yaşında diyorum.
Yani o civarda bir şey de öğrenmişimdir herhalde.
Ya büyük ihtimal.
7-8'de öğrendim desen. Zaten Esenköy'de öğrendim herhalde ben.
Yani.
Ver kalemi bir dakika. Hadi kenara gel Emir ama. 10 yaşında diyorum ben.
Yani o civarda.
O civarda bir şeydir herhalde ya.
Hadi ben şimdi şöyle bir karıştırıyorum.
Emir elleme onu.
En sevdiğim yemek nedir?
Bununkini ben biliyorum. Bakayım o benimkini bilecek mi?
En sevdiğin yemek nedir? Sen benimkini biliyor musun?
Biliyorum. Daha önceki akşam yaptım.
Aslında o değil de.
Yedi. Burada.
Neyse dur bakalım, hatırlamıyorum. Seninki ne lan?
Bence o.
Seninki ne? Eyvah. Şu an 2-2 sonuç bu arada. Az önce ikimiz de bildik bisiklet sorusunu. Destan yazıyor ablam. <laughs> Ne yemekmiş bu arkadaşım?
Ben yazdım.
2 tane 3 tane yazabilir miyim? Sevdiğin hani böyle sen çok seviyorsun ya o yüzden.
Ya bence bu soruya abla hangi yemeği sevmiyorsun yazsaydın daha çok seçeneği olurdu.
<laughs> Doğru aslında ama.
O kadar sayılı olduğu için. Yaz, iki tane yazabilirsin. Bilirsen.
Ben pirinç pilavı nohut diyorum.
Evet, seviyorum ben pirinç pilavı. Kuru fasulye pilav. Az kuru.
Doğru. Az kuru çek. Motor yağsız olur mu olur ya? <laughs> Bir şey söyleyeceğim, ben doğru bildim mi?
Doğru. Evet.
Pirinç pilavı nohut. Şu an 3-3 eşit gidiyoruz. Bu arada cezalı olacak. Cezası yumurta yeme.
Ay, ben yumurta yiyemem ya.
Ya hayır, yumurta. O zaman ceza düşün başka. En sevdiğin sanatçı. Bok yedik, ben bununkini bilemem.
Bakayım benimkini bilecek misin?
Bu da benimkini bilemez herhalde.
Ben seninkini bilemem de.
<laughs>
Benimki kolay aslında da sen bilebilir misin?
Bir sürü alternatif var senin ama şimdi.
Aa, şöyle bak şimdi ben sana az kopya vereyim mi? Eniştenin en sevdiği sanatçı desem zaten ben de onu çok seviyorum.
Ben zaten onu yazacaktım ama.
<laughs>
Vallahi. Sen benimkini nereden biliyorsun? Tamam, şeyden yaz. Raplerden yazma o zaman. Sen de slow'lardan bir şey yaz bakalım hangisi. Rapleri bilemezsin çünkü dinlemediğin için. Böyle de bir güzel kardeşim işte, kıymetimi bilsin. Ebru Gündeş yazdım ben.
Yes, ben de Müslüm Gürses yazdım.
Evet be.
Benimki doğru.
Müslüm Gürses baba.
En kral adam. Sıra bendeydi, ben çekiyorum, ver be.
<laughs> Sakin ol. 4-4 oldu. Bak yumurta ceza. Bir kayıda çekeceğim onu da. Yapacak bir şey.
Vallahi yumurta yumurta bilmem ben başka bir şey düşün, ben onu içemem.
Vallahi içeceksin.
Kusarım resmen.
Sen değil, belki ben kaybedebilirim, o da var.
Yaptığın en yasa dışı şey neydi?
Olamaz mı arkadaşlar?
Allah kahretmesin, benim yaptığım yasa dışı bir şey yok.
Kırmızı ışıktan geçmek. <laughs> Yaya yolundan ya, arabayla değil. <laughs> Ha, pardon.
Ya sorunun cevabını vermeden ne yapıyorsun? Yaptığın en yasa dışı şey ne?
O. Ha, arkalarını yazarız şimdi, tamam. <laughs>
Nasıl bir sorudur ya?
Senin harbiden kırmızı ışıktan geçmek yazdım ama şaka yaptım onu.
Dur ben söyleyeyim. Bence bu.
Yaptığın en yasa dışı şey ne olabilir ki abi senin? Ben yazıyorum.
Vallahi ben kötü şeyler yapmıyorum, bilmiyorum.
Ben yok verdim. Gerçekten yoktur yani.
Yok, bence de yoktur.
En fazla kırmızı ışıkta geçmiştir şeyden. Işıktan geçmiştir yani.
Yaptığı en yasa dışı şey ehliyetsiz motor sürmek.
Dırırırırırı. <laughs> Bunların arkalarına yazmaya devam edelim soruları. Kağıt israf etmeyin arkadaşlar.
En baba taktik.
Tamam.
Sıra sende, çek bakayım.
Arkalarına devam ki.
Bu soruyu açtım az önce. Yaparken en çok zevk aldığın şey. <laughs>
Nasıl bir soru bu ya? Yaparken en çok zevk aldığım şey.
Seninki ne olabilir? Benimki basit aslında. Ben her şeyden zevk alan bir insanım. Benimki nedir ki lan abi? İki tane yazıyorum, üç tane.
Ya bir tane yaz be. Ne zaman yanlış olacak?
<laughs>
Yumurtayı bana kitleme peşinde.
Yok be, saçmalama. Yani şunu yazıyorum. Bu yüksek ihtimal böyledir ya.
Ben doğru biliyorum. Açık ve net.
<laughs> Ablamın ev temizlemek. <laughs> Şaka yaptım. Müzik dinlemek yazdım ben.
Yani evet, müzik dinlemeyi severim gerçekten. Mustafa'nınki de sahil kenarında vakit geçirmek.
Evet, 10'da 10 yani gerçekten 10 üzerinden 10'da 10 ne amına koyayım ya. Millet izin açtık, biz de TR şeyi batırıyoruz. 10 üzerinden 10 gerçekten çok severim bu arada.
Kız çocuğuma ne isim verirdim? Allah kahretmesin, çocuğun olduğu ismini mi düşüneceğim? Nereden bileyim ne isim verirdim?
<laughs> Yalnız o bu değil de şu an 5
Kız çocuğuma ne isim verirdim?
5-5 mi?
Yes, 5-5.
Al. Ya 5-5 ya 6-6 eşitliği biliyoruz yani, onda sıkıntı yok. Rakama pek takılmaya gerek yok. Soru
Ya bu soruyu sallayacağım. Bilmiyorum çünkü. Ama benim kız çocuğumun için ayarladığım 3 isim vardı. Bilecek mi bakalım bilmiyorum.
<laughs> yandık.
Çocuğuma ne isim verirdim? Allah'ım ya.
İki tane yazabilirsin, bunu alternatif olsun çünkü ben evli bile değilim. O kendisi evli en azından şu an ama ben de iki tane yazıyorum. Sen de iki üç tane yazabilirsin. Sen böyle bir şeyler diyordun da bunlar değil kesin.
Ben kendi isimlerimi yazayım. Boş ver. Seninkine alternatif olsun koyarken.
Ben yazdım.
İki isim yazıyorum ben.
Ben de iki isim yazdım. Ecrin, Ecenaz.
O ne be? Bilemedi, yanlış.
<laughs>
Benim istediğim isimlerden iki tanesini söylüyorum. Belinay, Buğlem.
Ha siktir. Harbiden sen bunları istiyordun ha.
Bir tane daha var da şu an unuttum.
Sen Ecrin'in bir E harfiyle başlayan bir isim istiyordun ama benim aklımda onlar kaldığı için ben böyle bunları salladım.
Ben hatırlamıyorum, hiç bilmiyorum. Benimki doğru.
Ben Nalan istiyordum da ikimiz de bilemedik. Eşitlik devam ediyor.
Ha, bilememiş.
Nalan olabilir. Daha alternatif düşünmedim.
Çek bakayım.
Şu küçükte ne yazıyordu ya? <laughs> En sevdiğim tatlı.
Neymiş? En sevdiğim tatlı. En sevdiğim tatlı. Evet. O kadar çok tatlı var ki ne bileyim hangisini seviyorum.
Senin en sevdiğin tatlı ne acaba? Benim en çok sevdiğim tatlı. Sen ne zaman ben sana kopya vereyim? Burada bir ara yapmıştın. Aa, ben sana niye öyle söylüyorum lan? Ben seninkini bilmiyorum. Burada bir ara yapmıştın o kadar. <laughs> Hadi bakayım hangisi? Burada 3-4 çeşit tatlı.
Ya 50 tane yaptım.
4-5 tane yaptı.
Hangisi?
4-5 tane yaptı.
Yalan söyleme.
<laughs> Seninki ne olabilir ki?
Aa, ben sana kopya veriyorum. Dün akşam gösterdiğim şey.
Ama ben seninkini çözemiyorum şu anda.
Nerede gösterdin ki dün akşam?
Telefonda. Ben sana iki tane yazacağım. Birinden birini doğru kabul edeceksin artık. Yapacak bir şey yok.
Allah Allah. Öyle bir dava yok.
Ben büyüğüm.
<laughs> Ben büyüğüm ne lan?
Bu ikisini daha çok seviyor bu.
Hayır, ben bir tane seviyorum. En çok sevdiğim. Onu da kimse yapmıyor zaten. Ablam bak ben kopyayı veriyorum. <laughs> Kopyayı vermeme gerek kalmadı. Kağıtını gördüm. Fıstıklı paklava. Seninki bu.
Baklava.
Fıstıklı paklava ablamınki.
Bayılırım.
En çok o. Dün kopya verdi diye hatırladım.
Mustafa da en çok revani ile kadayıf sever.
Valla kadayıf en sevdiğim tatlı kadayıf gerçekten.
Bayılır.
Kadayıf harikulade, fevkalade bir tatlı.
Eşitlik bozulmadı. Bu yumurtayı kim içecek ben artık bilmiyorum.
6-6. Şu son soru şurada, sen çek onu.
Bu soru da boz artık. Yumurtayı sen iç.
Vallahi eşit her şeyi biliyor musunuz lan var ya harbi.
Boyu kaç santim?
<laughs> En boktan sonra en sona kaldı ya.
Veriyorum cevap. Ortalama bir cevap veriyorum.
Ben biliyorum seninkini. Tabii 3-5 yukarı 3-5 santim fark olabilir. Ondan bir şey olmaz. Ben seninkini net söylüyorum şu an. Kilo aldığın için 2 santim kısaldın ya sen.
Ya bir sus.
<laughs>
Allah Allah. Çocuk doğru, seni de göreyim.
Ben nasıl doğuracağım çocuk?
Ne bileyim artık. Karına söyle sen doğru onun yerine. Yani ortalama bir şey söylüyorum.
Ya 3-5 santim fark olursa bir şey demiyorum.
1.78.
Net o en son 2 ay önce o şekildeydim ben. 1.68 yazdım ben sana.
Ya 1.70'im ben de işte.
2 santim kısaldın kilo alınca 1.68'sin.
Ya sus be.
Yalan ki 1.68. Eşitlik bozulmadı. Abla soru düşün.
Soru bitti.
<laughs> Bir tane soru bul, eşitlik bozulana kadar yapacağız. Bu cezayı birbirimize alması lazım. Millet zaten cezaları izliyor lan şaka maka vallahi bak. Yani sonunda ceza olduğu için o yumurtayı birimizden birisi içecek keşke.
İğrenç. Bir de ağzıma geldi şu an.
Yazmana gerek. En çok sevdiğim içecek. Ne bileyim bu geldi. Soğuk sıcak daha iyi abi bunu. Söyleyeyim. Zor bir soru olsun.
Alkollü alkolsüz.
Alkolsüz olsun be.
Soru okuyorum. En çok sevdiğim içecek.
Alkolsüz olsun ama. Çok çok alternatif girer sen sıçarsın. Gerçi ben de sıçarım yani.
Tamam.
Senlik bir durum yok da.
Ben alkol kullanmadığımdan problem yok.
Alkol kullanmadım.
<laughs>
<laughs>
Soğuk sıcaksa soğuk yazayım ben ya. Sen en çok...
En çok böyle içerken keyif aldı. Zevk aldı. Seninki ne olabilir ki abi?
Ben soğuk içecek yazdım.
Ben sıcak yazıyorum kral.
Bir tane de sıcak yazayım mı?
Hayır. Tek hak. Ben yazıyorum. İstiyorsan değiştir bak hadi o sana.
Değişmiyorum tamam.
Ben Türk kahvesi yazdım.
Ben soğuk içecek kola yazdım.
Yanlış benimki senin.
Niye benimki yanlış ya?
<laughs> Hayır, kolay değil abi, benim en sevdiğim Türk kahvesi.
Ne? Yalan söyleme.
Seninki de vallahi Türk kahvesi.
Bu var ya bana sırf kitleme peşinde yumurtayı.
<laughs> Hayır, yemin ediyorum seninki Türk kahvesi değil mi?
Vallahi billahi. Yo değil.
<laughs>
<laughs>
Bunu nasıl kanıtlayacağız? Şimdi al işte.
İspatlayamam.
<laughs> Hayır, bırak şimdi beni. Vallahi bak benim kola değil, ben asit içecekleri içmeyi bile bıraktım. Nasıl kola yazabilirsin? Bunu biliyorsun.
Tam önceden kolaydı.
Önceden <laughs> kola değil de ayran. Soğuk içeceklerde ayran, sıcak içeceklerde Türk kahvesi. Vallahi Türk kahvesi efsane.
Allah kahretmesin seni.
Americano falan da olabilir. O zaman devam ediyoruz. Gerçekten Türk kahvesi değil mi seninki? Türk kahvesi yalan atıyor. <laughs> Yumurta kilitlendi.
<laughs>
Bulamayız.
Ağlayacağım şimdi.
Doğru bilmişim ki böyle yapıyorsun, tamam. Doğru değil mi? <laughs>
Allah kahretmesin.
Evet, şimdi ablam cezayı çekecek. Onun ayarlamasını yapıyoruz. Hadi abla hadi. İçeceksin, mecbursun.
Ben içemem onu, içemem.
İyi ya, mecbur içeceksin. Yapacak bir şeyin, bir seçeneğin yok.
Allah. Sen iç benim yerime, olmuyor mu?
Kaybetmeseydin. Hayır canım, ne alakası var? Hangi YouTube Türkiye'de hiç böyle bir şey görülmüş mü? Hiç.
Görülmüş görülmüş.
Kim kimin cezasını üstlenmiş?
Ya bu içilmez ki ya.
İçilir içilir. Niye içilmesin canım?
Nasıl içeceğim? Bardağa mı koyacağım?
Bardağa koy, kaseye koy, fantezine bağlı. <laughs> Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Kusarım ben.
Daha içmeden. <laughs>
Allah bu zaten belliydi bana kitleyeceği yumurtayı bilerek yap.
Bak bir şey söyleyeceğim Kanziler. Ben kilitledim mi ona? Allah'ın aşkına doğruyu söyleyin.
Ay bunu hayatta içemem ben. Ay düşüncesi bile kötü, bayılacağım şimdi.
Bilemedi, ne yapayım? Ben söyledim, Türk kahvesini bak kabul etmedi ilk başta.
Ben içemem onu.
İçeceksin. Tuvalete gidelim istiyorsan. <laughs> İstiyorsan vallahi tuvalete gidelim abla.
Ağlayacağım şimdi.
Hadi hadi naz yapma, her gün içtiğini biliyoruz. İnkar etme.
Yalan söyleme.
<laughs>
Ah ben nerelere gidem.
Başımı nerelere vuram.
Kusarım oğlum ben bunu içersem.
<laughs> Sakin ol.
İçemem onu.
Tuvalete <laughs> Tuvalete gidelim, tuvalette hiç kus.
<laughs>
Ama yutma onu önce.
Yutamam. Yutamış gibi yapayım bari, olmuyor mu?
<laughs> He, ağzını tut beklet. Ola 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 yap, tükür sonra.
Ay vallahi ben bunu içemem ya.
<laughs>
Öldürecek bu çocuk beni, hastaneye olacağım sonra. Virüs var, hastaneye gidemem.
Lan yumurtadan ne zaman öldün? Daha sabah yedik kahvaltıda. Bu sadece çiğ hali.
Ah ben nerelere gideyim.
Hadi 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 iç şunu hadi. Şu kadar ha bak arkadaşlar, fazla değil ha.
Bir tane tam yumurta.
Bir tane tam yumurta ama fazla değil yani. Bir çay bardağının çeyreği.
Ben içemiyorum.
Onu bulamayan insanlar var.
Çiğ bu çiğ.
Bak bak ne yapacaksın biliyor musun? Bak bak bunu tutacaksın şimdi. Direkt bir koyacaksın gidecek. Mideden aşağı yut. Ağzında bekletirsen yutamazsın. <laughs> Hadi hadi.
Ay. Vallahi ben kusarım, her yer mahvolur. Sana temizletirim ondan sonra. Ay şu anda gözlerimden kan kusuyorum.
Gözlerinden kan ne alaka abla?
Of, midem bulanıyor.
Ya hadi be.
Ya içemem ya.
İçersin içer.
Bunu başta söyleseydin girmezdim seninle oyun oynamaya.
Yapacak bir şey yok.
Sadece sarısını sokayım ağzına.
<laughs> Ya hadi hadi.
Of ya.
Ya iç. İç iç. Harbi içemez misin lan?
İçemem tabii ki.
<laughs>
Sen içebilir misin? Her gün yumurta içiyoruz sanki.
Ben içerim.
Sahneye mi çıkacağız anasını satayım? Bıldırcın yumurtası mı içeceğiz? Ne yapacağız?
Hadi bak hadi. Ya bak dediğimi yapsana. Al bir an direkt iç. Sonra kusarsın. <laughs> Hadi hadi.
Öldürdü beni bu çocuk.
Naz yapıyor naz.
Naz maz yapmıyorum, sus. Dur. Hayır.
Hadi bak ben 1, 2, 3 diyeceğim. Sen ağzına götüreceksin direkt içeceksin.
Gel ben senin ağzına dökeyim, ondan sonra içmeyi gör.
Tamam bir tane daha video çekeriz. Yine cezalı yaparız. Yine yumurtalı yaparız. Bana çıkarsa ben içerim yine sana çıkarsa. <laughs> Sen en azından antrenmanlı.
<laughs>
<laughs> Beni evden kovacak şimdi. <laughs>
Ay derin derin nefes alayım. 1
İçiyor mu? Evet, beklenen o an geliyor mu?
2. Ben kaçacağım şimdi.
Abla bu pozisyon çok yanlış bir pozisyon hadi. <laughs>
Ya.
Aha.
Abi kokusu çok kötü ya. İçilmiyor.
Ya nasıl içilmiyor hadi abla ya. Alt üstü bir yumurta içecek ya. Sanki biz burada şey içine siyanür koyduk sanki içine.
Sanki şey içiyoruz. Çok güzel bir şey içiyormuşuz gibi davranıyor Allah'ım. Her gün yumurta içiyoruz sanki.
<laughs>
Yok ben bunu içemem. Başka bir şey ver ceza.
Tamam ceza üret o zaman.
Yumurtayı kırdık. Yumurtanın kolisinden haberin var mı senin?
<laughs> Allah Allah. İç o zaman da faydalısı yarasın tosunuma diyeyim.
İçemem.
<laughs>
<sighs> Of.
Ne öyle diyor ne böyle diyor. Ne yapayım ben? Ne yapabilirim? Bir şey yapamam. O yüzden içeceksin onu.
1, 2, 3 kusmaya gideceğim hemen.
Tamam hadi. Hadi ha oraya kadar götürdün geri çekme hadi hadi.
<laughs> Ya of ya. Ben bunu ağzıma alırsam ölürüm. Bayılırım buraya.
Abi ağzında tutmayacaksın zaten onu direkt yutacaksın.
Yutamam.
Lan ne demek yutamam?
Nasıl yutayım bunu? Ağzımda bekleteyim tamam işte yuttusan.
Aa öyle şey mi olur? <laughs> Bak beni dinle gel tuvalete gidelim. Tuvalette iç. En azından orada miden bulanırsa direkt orada kusarsın.
Allah kahretmesin seni geri zekalı. Aklına uyduk sıçtık bak.
<laughs> Şu an 6 dakikadan beri yumurtayı içirmeye çalışıyorum. Sadece 6 dakikadan beri bir yumurta içecek yani. Sanki siyanür içiyor.
Ay, ay düşüncesi bile kötü Allah'ım ya Rabbim ya.
Hadi hadi.
İçiyor muyum arkadaşlar?
Elim ne kadar titriyor ya.
İçiyor muyum?
Hadi içiyorsun artık hadi. Oo, 1, 2, 3. Etme işte. Aa! <laughs> Çok iyi. Lan biz.
Ay. Yumurta yemem artık günlerce. Allah seni kahretmesin.
Benim de midem bulandı. Ben de bir takım... <laughs> Lan kapat şu kapıları. <laughs> Arkadaşlar bende bir sorun var. Birisi öğürdüğü zaman benim midem bulanıyor. Üf çok kötü. Neyse abla hadi.
İçemem dedim gerizekalı.
<laughs> Hadi videomuzun kapanışına gelmek istiyor musun yoksa ben kapatayım mı?
Allah seni kahretmesin gerizekalı.
Sen de gel bay bay spor yaparsın hem de.
Ha bay bay, şu hale bak, bay bay.
<laughs> Evet arkadaş.
Nereyi kapatayım? Öldüm bittim.
<laughs> Evet arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. <laughs>
İğrenç. Bununla bir daha işe kalkışmayacağım.
Yorumlara yazın bana bir şeyler yapsın. Kışkırtma falan olabilir, bak size örnek veriyorum.
Allah kahretmesin gerizekalı, öldüm bittim resmen.
Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Eğer bu tür videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdaki butonlardan kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.